Hiç düşündünüz mü? Neden sofralarımızın vazgeçilmezidir o? Neden sımsıcak bir sevgiyi çağrıştırır onun tadı? Çünkü onun hamurunda emek var. Onun hamurunda umut var. Onun hamurunda kazanç var. Onun hamurunda paylaşım var. O bunca değeri bize sunarken, hiç düşündünüz mü biz ne yapıyoruz? Neleri çöpe atıyoruz? İsraf ettiğimiz her dilimde bir kez daha düşünmeliyiz. Çünkü onun hamurunda gelecek var. Daha güçlü Türkiye'mizin geleceği.